Herkese merhabalar, ben Nursel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçeden topladığımız malzemelerle yeni yıla girerken kapımıza şık bir kapı çelengi yapacağız. Yeni yıl kapımızdan güzelliklerle girsin ve bütün güzel dileklerimizi gerçekleştirsin dileğiyle projemize başlayabiliriz. Çelenk için gerekli malzemeleri bahçemizden topladık. Şimdi projemize başlıyoruz. Benim daha önce çelenk vardı, onu kullanacağım ama ikinci projede bahçeden topladığımız sarmaşıkları sararak yeni çelenk oluşturacağım. İsterseniz normal bir kasnağı da kullanabilirsiniz. İlk önce ben bir çelenklerden bir tanesine çan yapacağım rattan kor kullanarak. iki milimlik rattan koru bir müddet suda ıslattıktan sonra şöyle göz kararı kestim. Aslında bu biraz uzun kesmişim. Daha sonra göreceğiz çan biterken. E, bu şekilde kestim. dokuz adet kullandım. dördü e, üstte, beşi alt şekilde. Rattan kor sepetleri örerken, yani bu hangisi olursa olsun, e, temel kural tek sayılar olması. Yani e, altıya yedi e, şeklinde, yani on üç oluşturabiliriz. beşe dört, dokuz oluşturabiliriz. Çünkü e, eğer çift sayı olursa bir tane sıra uymuyor. Ona dikkat edelim. Yine beş ile dördü bu şekilde ayırdıktan sonra iki sıra şeklinde örgü korumuzu bu şekilde geçiyoruz. Ve sonrasında yine tek tek ayırarak normal sepet örgü şeklinde döneceğiz. İki sıra gittikten sonra geriye döndük ve iki sırada o şekilde gidiyoruz. Şimdi sıra ikişerli grup halinde ayırarak sepet örgüsü şekline başlıyoruz. Ve sonda kalan tekliyi de diğer gruptan olan tekliyle birleştirerek onları da çift haline getirmiş oluyoruz.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying?
Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around if you're not trying.
Normal düz bir sepet örecek olsaydık bu şekilde dümdüz yuvarlak şekilde oluşturarak devam edecektik. Ama şimdi biz bir çan oluşturacağımız için artık bükme vaktinin geldi. Hemen e, çabucak büküyoruz ve çan şeklini oluşturacağız. Önce normal bükme şeklinde örmeye çalıştım ama çok düzgün çıkmadı. Evde var olan bir vazoyu kullandım ve onun şeklini e, oluşturmaya çalıştım üstünden örerek. Bu bir soda şişesi de olabilir. Onu da kullanabiliriz. E, bir kalıp kullanmak çok daha e, düzgün çıkmasını sağlıyor.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like
Normal sepet şeklinde bir alttan bir üstten geçirerek sıkı sıkı yaparak e, örme işlemimizi tamamlıyoruz. E, biraz böyle gevşek gibi olacak. Onu daha sonra kalıptan çıkartıp sıkıştırma yapıyoruz. Çok daha düzgün bir görüntü sağlamış oluyor bu şekilde. Bu şekilde biraz ördükten sonra artık çanın o uç kısmı daha böyle dışa doğru açılması gerektiği için ters çevirdim vazoyu ve o şekilde ördüm birazcık da. Sonrasında çekerek sıkıştırdım ve artık tamamlamış oldum. Ee, bir, e, gördüğümüz üzere bu şekilde uçlarından kesiyoruz ve bitirme işlemine başlıyoruz. Dalgalı bitirme yapacağım. Bir yanındakinin dibine batarak bitirme işlemini yapıyoruz. Ben içine evde var olan bakır bir çanımı kullanacağım. Siz e, normal bir kozalak da koyabilirsiniz, şık olabilir. Ya da hiçbir şey koymayabilirsiniz. Sadece bir boncuk da takabilirsiniz. E, ortadan deldim ve iple yukarıya doğru bağlama yaptım.
crying. Feels like just a
Kırmızı bir kurdele kullanarak üst kısmına ve yine kırmızı boncuklar takarak çanımızı süsleyebiliriz.
I won't come back around if you're not trying.
Çelenk için bir farklı fikir de evde eğer fazla rattan korunuz varsa onları örgü şeklinde yuvarlak çember yaparak da yapabilirsiniz. Farklı tonlardaki ağaçlardan böyle küçük uçlarından e, dallar kestim. E, renkler, yeşiller biraz farklı farklı olunca daha güzel ortaya çıkmış oluyor. Kozalaklarımız var ve yine topladığımız e, tohumlar var. Onları e, önce silikonla böyle hafiften yapıştırıyoruz. Çok sıkı olma, yani e, silikonla yapıştırmanın e, çok e, sert olmasına gerek yok. Çünkü daha sonra bakır telle veya misina ipiyle üstten düşmemesi için şöyle gevşek gevşek sarma işlemi yapacağız. Ama yine de düzgün durabilmesi için alttan silikonla yapıştırıyorum.
Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh, oh. Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why, why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now
Bu güzel yeşil kahverengilerin arasına e, benim daha önce çiçek e, buketlerimden kuruttuğum krizantem ve bunun yeşil e, şekli var. Yeşil krizantem. E, bunu yani kasımpatı çiçeği de deniyor bildiğimiz üzere. Bunun bir kısmını yeşilinden kullandım, bir kısmını kurusundan kullandım. Yeşiller arada daha böyle canlı bir görünüm sağlamış oldu. Bence çok da güzel oldu. Zaten kuruyunca da yine o da bir e, daha doğal bir görüntü de sağlamış olacak. Şimdi ikinci çelengimiz için e, bahçeden e, sarmaşık, kuru sarmaşıkların ucundan kestiğimiz dalları yuvarlak yaparak e, normalde kendi dalıyla da sarabiliriz ama bana biraz zor geldi sanki. O yüzden elimde bakır telim vardı. Bakır teli kullanarak sarma işlemini yaptım. Çok daha kolay oldu. İsterseniz misinayla da sarabilirsiniz. Tamamen tercihe kalmış.
feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around if you're not trying.
İkinci çelengimizde dekoratif ürünlerde rattan korkla yaptığım yıldız kullanacağım. Nasıl yaptık? Yine daha önce ıslattığımız rattan kurumuzu bildiğimiz yıldız şeklini vererek başlıyoruz.
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh, oh, oh. Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why, why are you crying?
Şimdi yıldız şeklini verdikten sonra uç kısmını biraz e, sararak sabitliyoruz.
Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around,
Daha sonra e, her bir yıldızın kenar kısımlarını alttan gelecek şekilde sarıp diğerine geçiyoruz. Sarıp diğerine geçiyoruz. Bu şekilde üç dört turda tamamladıktan sonra yıldız şeklimiz oluşmuş oluyor.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why, why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around if you're not trying.
Son bitişinde de parçayı iç kısmı batırarak bitiriyoruz. Şimdi yine çelengimizi az önce yaptığımız gibi farklı tonlarda yeşil çamlar kullanarak yapıştırıyoruz. Yine aynı dekorları kullanacağım. Kozalaklar, krizantem çiçeği, kırmızı tohumlarımız ve yine yıldızları kullanarak bu şekilde oluşturuyoruz. İsterseniz ceviz kabuğunu, fındığı da kullanarak dekor yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor aslında. Ve yine e, kuru portakal dilimleri çok şık e, olmuş oluyor. Yeşilin üzerinde turuncular, kırmızılar e, çok da güzel oluyor. Deneyebilirsiniz.
Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh, oh. Wait for me, I don't stand a chance without
Yapıştırma işlemimizi tamamladıktan sonra yine bakır telle üzerinden geçirerek sabitliyoruz ve daha sağlam olmasını sağlıyoruz.
you crying. Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around, girl, if you're not trying.
Az önce tokanın üst kısmını diğer çelengimizde kullanmıştık. Şimdi bunun alt kısmını da bu çelengimizde kullanacağız. Kırmızı e, üzeri beyaz puantiyeli fiyonk e, yapmak için kurdele kullanabiliriz. E, jüt ipi kullanabiliriz. Farklı nesneleri kullanabiliriz. E, ben burada kırmızı beyaz burgu şeklindeki e, koton ipten kullanacağım. Urgan dediğimiz.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come.
Bu sefer çanımı normal bakır çan olarak kullandım. Umarım yapımı kolay olan bu çelenkleri siz de benim kadar beğenmişsinizdir. Şimdiden herkesin yeni yılı kutlu olsun ve yeni yıl hepimize mutluluk getirsin. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.